Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber indirimli olan araçlara bakacağız. Hemen o araçlardan bir tanesini alıp modifiyesini yapacağız. Hangi araçlar indirimde ona bakacağız. Hemen şimdi geçelim. Öncelikle dünya kısmına giriyoruz. Burada bir kendimizle beraber bir göz atacağız. Şurada bir şeylerin var olup olmadığına bir göz atalım öncelikle. Bir şeyler varsa buradan bir bakalım. Evet, burada bir şeyin olmadığını görüyoruz. Hemen şimdi şuraya bir bakalım. Şuraya bir bakalım öncelikle. Burada bir şeyler var mı? Evet, burada bu var, bir de bu var. Şunu satın alayım. Deneyelim bunu, satın alalım. Deneyelim bakalım nasılmış. Bir hemen ona bir göz atalım. Hatta yeşilinden alalım hemen şimdi biz de. 2'ye gönderelim bunu. 2'ye gönderdikten sonra şuralar arka kısımlarına gelelim. Arka kısımlarına geldikten sonra aşağılara inelim. Bu arada 5000 olduğum zaman size para videosu atacağım. Bakalım yani siz abi parayı nasıl kasıyorsunuz gibisinden soruyorsunuz. Bu arada 5000 olduktan sonra bu tarz videoları yapmaya başlayacağım diye kendime söz verdim. Bakalım nasıl yapacağız. Yani bir bakalım, aşağılara doğru inelim. Hemen şöyle yavaş yavaş aşağı indikten sonra bir bakalım öyle. Burada işte böyle bir tane indirimde varmış. Hemen aşağılara biraz daha inelim. Başka var mı? Sanırım burada da başka olmadığını görebiliriz. Hemen şurada uçak kısmına gireceğiz. Uçak kısmında yeni gelen, görüyorsunuz, yeni gelen RO-86 indirimde ve de bir de helikopter indirimde. Zaten bunu ben size çekip videosunu koydum. Zaten oradan izleyebilirsiniz nasıl modifiye yapılıyor. Hangisi daha iyi gibisinden modifiye yapılıyor. Hepsini orada görebilirsiniz. Bir de burada bir tane indirimde var, görebiliyorsunuz. Şurada. Evet, sonra aşağılara doğru tekrar iniyorsunuz. Aşağılara doğru indikten sonra burada bir şeyler var mı? Burada da bir şeyler yokmuş. Hemen şöyle bakıyoruz. Burada bir şeyler, zaten buraya bakmıştık. Aldığımız araç gelsin, ondan sonra modifiyesini yapalım. Dışarıya çıkalım, sürelim. Burada sanırım bir şey yok. Bir de şurada bir hangar, yani uçak alma nedeniniz varsa öncelikle bir hangarınız olması gerekiyor. Bunun videosu da benim kanalımda var. Hangar nasıl alınır, nasıl dekontu yapılır videosu kanalımda bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi tekrar çarpıya tıklayalım, geri çıkalım. Evet, biliyorsunuz bu araba çark arabası. Bu haftanın çark arabası ve muhteşem araba. Almanızı veya çıkarmanızı tavsiye ederim. Hızı bayağı iyi, yani güzel yapmışlar. İnceledik bunun videosunu da. Bunun videosunu benim kanalımda bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Her hafta bildiğiniz üzere kanala çark, yeni gelen araba, yenilen araba videoları atmaya çalışıyorum biliyorsunuz. Şimdi öncelikle şuraya bir girelim.
Girdikten sonra baya muhteşem görünüyor araba bu arada. İndirimde olduğunu görebildiniz zaten bunu. Hemen E tuşuna bir basalım. E tuşuna bastıktan sonra bildiğiniz üzere buraya geliyor.
What were you looking for?
Buraya geldikten sonra arkadaşlar bazı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, ablalarımız, abilerimiz soruyor.
What do you like?
Bende neden buradaki kilitler kapalı diyor. O kilitleri açmanız için 55 yarışı tamamlamanız gerekiyor. 55 yarış nasıl tamamlanır? Ya sağ veya sol videoda koyacağım. Oraya tıklarsanız izlemeye geçebilirsiniz. Şimdi öncelikle şöyle bir bakalım.
How many cars did I last?
Öncelikle armasını ekleyelim. Şu an 2 ikiliyor, bilmiyorum neden ikiliyor. Bugün gene öyle oluyordu. Şöyle brakesini yaptık. Bakalım arabamız hızlı mı değil mi?
Bodywork, exercise.
Onu deneyeceğiz abi sadece. Bakacağız. Şöyle bir bakalım. Bu güzel mi? Bu daha güzel mi? Şimdi enginesini yapacağız. Yani hızını yapacağız. Gördüğünüz gibi hızını da taktık. Kornayı boş ver. Sonuçta kornaya da para ödemeyelim. Yani boş.
Look at her now.
Şimdi ışığını da takalım. Çok güzel bir araba yapmayı planlıyorum inşallah. Bakalım. Umarım güzel bir araba yaparız ya. Planlıyoruz yani öyle bir şey. Bakalım.
That what you were looking for?
Şimdi geri gidelim biraz. Vay vay. Tamam. Şurası aslında güzel. Oh tamam. Siyah yeşil karışımı çok tatlı durdu bence. Burada da plakasını yapalım.
Not a bad job.
Başka bir yeşil var mı diye bakmayacağım. Şimdi şuralara, sadece şuralara bakacağım. Bakayım. Black mi oluyor? Yeşil var mı? Yeşil yapıyorum orayı ya. Burası. Evet. Yeşil var da kapalı nedense o. Tamam, kırmızı olsun.
Don't she look pretty?
Bir atlıyor, anlamadım ki niye böyle yapıyor ya. Ha, böyle bir yeşil var. Bunu da yaptık.
Looks almost as good as you.
Tamam, biraz geri geleceğiz. Yani kırmızı ne alaka işte orada.
You stuff, I sell stuff.
Kırmızı ne alaka? Bilmiyorum ki. Motoruna göre mi değişti bu kırmızı renk oldu? Bakayım.
Bakayım. Gerçekten motoruna göre mi değişiyor? Oo, o zaman yok abi, siyah olsun.
Whatever you Technology and budget permitting.
Ne alaka dedim kırmızı abi, bu ne böyle dedim. Siyah olsun daha iyi, boşver. Şimdi aşağılara doğru tekrar inelim. Tekrar şuradan kilitlerini yapmıştık. Tekrar aşağılara yerlerine bir bakalım. Önden bakalım bence buna. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet. Olmasa olmaz, biliyorsunuz ki çok tatlı durdu. Evet. Tam istediğimiz gibi bir araba oldu. Umarım hızı da istediğimiz gibi olur ki sıkıntı yaşamayız. Evet.
Do you need a bubbles or something?
Camlarını siyahlaştırdık gördüğünüz gibi.
Girl is looking good.
Bayağı da güzel göründü. Şimdi şurada bir bakalım. Tekerleklerini mecbur değiştireceğiz çünkü tekerlekleri hoş değil. Şimdi şöyle çok hızlı atlıyor. Yapacak bir şey yok. Tekerleklerini biraz değiştireceğim ama şuraya bir girmem lazım. Şuradan aşağı inmem lazım.
You can think it, I can do it.
Şuradan bir bakmam gerekiyor tekerleklere. Güzel bir tekerlek bulabilir miyiz gibisinden bir bakmam, bir göz atmam gerekiyor. Biraz hızlı. Kendi tekerlekleri bu. Hızlı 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 hızlı. Tamam, bu tekerlekler iyi.
There you go.
Bu da iyi.
There it is.
Aslında rengini değiştirebilsek tekerleklerin, bakayım değişiyor mu? Değişmiyorsa bile şuradan yeşillik bir şeyler olur herhalde. Tamam, süper oldu. Görebiliyorsunuz, araba mükemmel oldu abi. Şimdi arabamızı dışarı çıkartalım.
See you next time.
Mükemmel, muhteşem oldu. Az önce satın aldığımız araba. Bakalım dışarıda gününü gösterecek mi? Evet, gördüğünüz gibi araba elektrikli arabaymış. Şaka gibi.
You big asshole!
Uy, bu elektrikli arabaymış ya lan. Oo, bayağı da hızlıymış. Abi nedense elektrikli arabaları uçak gibi yapmışlar ya. Bakar mısınız? Baya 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 hızlı yani. Geçen bir elektrikli araba daha modifiye yaptım. Biliyorsunuz o da kanalımda videosunu bulabilirsiniz. Bayağı o da bildiğiniz üzere çok hızlı bir araba olduğunu kendiniz de görmüştünüz zaten. Bayağı mükemmel bir araba. Muhteşem yani. O da elektrikli sonuçta. Bu da elektrikli diyecektim, vurdum. Ama hızlı bir araba olduğunu görebiliyoruz. Bayağı mükemmel tasarlanmış bence araba. Bayağı da muhteşem. Evet, görüyorsunuz bayağı hızlı gidiyor. Yani 10 numara bence. Hızlı gitmesi de güzel bir şey. Ben çok beğendim bunu. Yani güzel.
Ya, arabayı çarptık, bayağı vurdurduk arabayı. Yapacak bir şey yok çünkü ben de bilmiyorum neden vurdu. Şu yola bir girelim. Hep yan taraftan giriyoruz. Biraz da buradan gidelim. Tam şöyle bir gitsin. Hop. Hop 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 hop. Kazma kürek gibi adamlara giriyoruz ya. Böyle bir şey var mı? Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Oo. Çok mis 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 mis. Ama bayağı da iyi vuruyoruz ya. Açıkça söyleyeyim, bayağı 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 iyi vuruyorum adamlara. Araba bayağı hızlı arkadaşlar. Alabilirseniz alın, alamazsanız bence saklayın çarşambaya. Böyle bir laf var. <laughs> Yani ne demek istediğimi bilmiyorum yani. Yani alın mı diyeyim, almayın mı diyeyim. Araba bence hızlı. Yani almak isterseniz size kalmış. Onu size söyleyeyim. Hani size şimdi alın desem abi alak mı? Almayın desem abi almayak mı diyeceksiniz. O yüzden araba muhteşem. Harika bir araba. Ama gördüğünüz gibi elektrikli araba ses çıkarmıyor sadece. Zaten ses çıkartan araba da pek iyi bir araba değil aslında. Elektrikli araba daha iyi. Baya hızlı gidiyor. Bakın. Görebiliyorsunuz. Ben çok çarptım ya. Şu kısma girsek. Aa, bir de buradan bir çıkabilsek. Ay, oy, oy, oy. Allah çıktı, nasıl çıktıysa. Elektrikli araba dayanıyor o zaman. Bakın abi ne kadar çabuk hızlanıyor. <clears throat> Adamlar galiba buna özel yapmış. Bunu bilmiyorum yani. Bu kadar hızlı bir araba baya güzel bence. <laughs> Çarpı çarpıp duruyor ya. Deli olacağım abi. Evet, gördüğünüz gibi bayağı da güzel ve hızlı. Bu videomuz buraya kadardı. Videomuzu izlediyseniz abone olmayı, like atmayı, ücretsiz bir şekilde katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.